Burak Bey, Disney'in gecesiydi.
Burak Bey iyi akşamlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Nasıl geçti?
Cari Periler'de beraber ortaklığınız.
Çok çok güzel, çok güzel, çok güzel bir geceydi. Çok güzel bir organizasyondu. Yani çok iyi, ileri, ileriye yönelik çok güzel şeyler konuştuk. Zaten gerekli ayrıntıları siz zamanı gelince öğrenirsiniz.
Ee, Roma'dan farkı neydi şimdi? İstanbul'da da bir gece oldu. İkisini karşılaştırdığımızda.
İkisi a- ayrı ayrı, kendi kendi başına çok güzeldi.
Peki ilerleyen projelerde neler neler göreceğiz sizi nerelerde göreceğiz?
Hepsi, hepsini konuşuruz. Daha hiç belli olan bir şey yok şu anda.
Anladım peki.
Didem Hanım'la da ilişki tekrardan başladı. Barışma süreci nasıl oldu? Birazcık bahsedelim.
Güzel gidiyor baba, güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor.
Barışma süreci nasıl oldu peki?
Nasıl nasıl oldu? Barıştık abi işte.
Ama nasıl oldu? İlk adımı kim attı öyle sorayım.
Ben attım ilk adımı.
Siz mi attınız?
Rahatladın mı?
Rahatladım. Teşekkür ederim.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Bay bay.
Daha çok magazinhaberleri için kanala abone olun.